Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi. Bugün sizlerle beraber Global mağazasında yeni yenilenen Opel Astra'yı inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, karşımda görmüş olduğunuz araç yeni Opel Astra. bir nokta iki turbo beslemeli yüz otuz beygirlik bir makineyi görüyorsunuz şu an karşımda. Arkadaşlar bu araç benzinli olmakta ve sekiz ileri otomatik şanzımanla bize gelmekte. Aynı şekilde yüz otuz Newton metre tork üretiyor bu araç ve yakıt deposunda da elli iki litre yakıt alabiliyor. Ortalama beş nokta altı litre yaktığını söyleyebilirim. Aynı şekilde sıfır nokta sıfır yüz hızlanması ise dokuz nokta yedi saniyede sağlıyor. Aracın hemen ön tasarımı incelemeye başlayalım isterseniz. Şöyle ön farlarına baktığımızda gayet şık ve keskin bakışları olan bir araç bizi karşılıyor. Hemen altında ise gizlenen bir sis farı var. Aracın, e, burada insan yanaklarını, gamzelerini anımsatan bir, e, yanak profili verilmiş araçta. Zaten ön farları muhteşem bir tasarım. Hemen logosuna geçelim. Ön panjurda logonun yenilenen Opel logosu olduğunu görebilirsiniz. Eskiden Opel'in logoları krom renkte oluyordu. Artık, artık Opel siyah logosuna geçiş yapmış bulunmakta. Aracın ön tasarımı önceki Opel Astra'ya kıyasla birçok değişim yaşadı ve bir önceki modele göre oldukça şık ve oldukça güzel. Bu aracı tercih etmek isteyenlerin ön tarafına bayılacağına adım kadar eminimdir arkadaşlar. Evet, aracın arka tarafındayız arkadaşlar. Aracın ön tarafında olduğu gibi arka tarafının oldukça şık tasarlandığını söyleyebilirim. Opel yani P S A yetkilileri yenilen Opel Astra'da özellikle arka tarafına güzel tasarım eklemişler. Hani önceki modele baktığımızda Opel'in arka tarafı oldukça şık ve değişiklik yaşamış olduğu bariz bir şekilde ortada. Hemen stop lambalarına bakalım. Burada bizi Golf'lere benzer bir stop lambası karşılıyor. Yine keskin bakışlar, kısık kısık küçük bir, e, stoplar, e, oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. Aracın ön tarafında olduğu gibi Opel logosu yine siyah yeni logosuyla karşımızda duruyor.
Alt tarafa baktığımızda egzozun gizlenmiş olduğunu görebiliyoruz. Bu aracın ön plana çıkan özelliklerinden biri. Aracın arka tarafı oldukça şık. İsterseniz hemen bagajını incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, aracın bagajı bize dört yüz yirmi iki litre bir yükleme hacmi sunuyor. Oldukça geniş bir alan sunduğunu söyleyebilirim. Rakiplerine kıyasla bu klasmanda güzel bir, e, boş alan bizi karşılıyor. Yükleme hacmine gelecek olursak çok da yüksek olmayan, bizi zorlamayacak bir yükleme kısmı var. Bu bakımdan aracın arka tarafını, özellikle de bagaj kısmını çok beğendiğimi söylemek istiyorum.